Ama gitti.
Hadi gel şarkıyla çağıralım. Ha? Hani öğretmiştim sana. Hadi.
Ama önce pencereyi açalım.
Ama yavrum üşürsün şimdi. Soğuk dışarısı bebeğim.
Ben üşümem.
Tamam sarkma ama. Tamam. Hadi bakalım.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş Anne?
Ne oldu Turna?
Sakar teyze, annemin sesini duymadın mı?
Yo, duymadım. Geldi mi acaba? Dur ben bir bakayım. Kapat, kapat, üşüme daha fazla. Ben hemen bakıp geliyorum. Tamam mı çocuğum? Çıkma sen sakın buradan. Zeynep! Anne! Ben sarılabilir miyim? Sarılabilir miyim? Anne! Annem! Annem! Yavrum.
Böyle miydiler? Sanki biraz küçülmüş gibiler. Sen büyüdün annem. Sen büyüdün kuzum. Ah benim güzel gözüm.
Siz Gönül Aslansınız değil mi? Size birkaç sorumuz olacak hanımefendi.
Ta- e, tamam ama iki dakika bana izin verir misiniz? Çocuğu getireyim de vedalaşsınlar ne olur. Allah aşkına dur lan. Gel.
Anne! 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 Anne!
Bırak!
Anne! Anne! Bırak! Bırak dedim!
Bırak! Bırak Allah aşkına! Bırak! Bırak ne olursun annesiyle vedalaşsın. Bırak! Bırak kardeşim ne olursun bırak çocuğu. Gel yavaş.
Anne! Anne! Nereye gidiyorsun anne? Nereye gidiyorsun? Anne ben de sana geleceğim. Ne olur. Neden susuyorsun anne? Anne neden susuyorsun? Ben de seninle geleceğim.
Sen bana telefonda ne diyecektin?
Anne. Dişim çıktı. Bu senin olsun. Dişiminizi sana hediye getirdim. Ben hediye istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bak unutma. Ellerinin sıcaklığını unutma çünkü onları hep tutuyor olacağım. Sen de benim ellerimi hep tutuyor olacaksın. Tamam mı?
Tamam mı?
Şimdi benim gitmem gerek.
Hadi kızım. Hadi kızım bırak. Hadi kızım. Hadi kızım.
Gitmem lazım.
Hadi kızım bırak artık. Hadi bırak kızım. Tamam.
Anne. Anne.
Gel.
Anne.
Gel yavrum. Gel kuzum.
Anne. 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 Anne.
Anne. Anne.
Çekilin arkadaşlar. Çekilin. Çekilin. Müsaade edin. Arkadaşlar müsaade edin. Müsaade edin arkadaşlar. Açıklama sonra yapılacak. Arkadaşlar lütfen. Lütfen hanımefendi. Arkadaşlar. Çekilin arkadaşlar. Açıklama alabilir miyiz? Lütfen. Açalım lütfen. Alın arkadaşlar. Arkadaşlar. Çocuğu kaçıran Zeynep Güneş şu an Arkadaşlar sonra açıklama yapılacak. Lütfen. Lütfen sonra açıklama yapılacak. Çekilin. Lütfen.
Meleği Bandırma'dan kaçırdınız ve ona yeni bir isim verdiniz. Doğru mu?
Evet.
Peki size ne diye hitap etmesini istediniz ondan?
Annesiymişim gibi davranmasını söyledim.
Yani daha açık söyleyin.
Bana anne demesini istedim.
Okula da yazdırmışsınız. Yakalanmaktan korkmadınız mı?
Korkmadım. Ben sadece onun normal bir hayatı olsun istedim.
Annesi olarak.
Annesi olarak.
Bakın Zeynep Hanım, bir çocuğu suistimal edilmekten kurtarmak başka bir şey. Annesi olmaya çalışmak başka. Peki siz hangisini yapmaya çalışıyordunuz?
İkisini de. Hep onu, hem onu korumak istedim. Hem de annesi olmak istedim. Çünkü Turna kendi annesinin yanında çok kötü şeyler yaşıyordu ve kalsaydı yaşamaya da devam edecekti.
Melek hakkında kararları siz veremezsiniz. Onun bir annesi var zaten.
Peki o annenin ona neler yaptığının hiçbir önemi yok mu?
Şu aşamada yok. Çünkü siz daha kötüsünü yaptınız. Bir çocuk kaçırdınız. Onu annesinden ayırdınız ve annesi olmaya kalktınız.
Yani çocuğa eziyet edildiğini görünce ben yani dayanamadım. Her şeyi ben planladım. Zeynep'e Bandırma'dan Melek'i alıp İstanbul'a getirmesini, okula yazdırmasını söyledim. Yani Zeynep benim söylediklerimi yaptı. Yani, yani suçlu benim.
Zeynep Güneş ifadesinde Melek Akçay'ı kendisinin kaçırdığını itiraf etti komiserim.
Annesiyle erkek arkadaşı onu suistimal ediyorlardı diyorum size.
Zeynep Hanım, bunu siz iddia ediyorsunuz.
Bu bir iddia değil. Bir sürü olay, bir sürü tanık var.
Zeynep Hanım bakın, resmi kayıtlara geçmiş böyle bir bilgi yok elimizde. Siz şu an kendi çocuğu olmayan, başkasının çocuğunu kaçırmış bir durumundasınız. Umarım bunun çok ciddi bir suç olduğunun farkındasınızdır.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorun.
Turna nasıl? Nerede şimdi?
Kaçırdığınız çocuğun adı Melek. Ve onun nerede olduğunu öğrenecek en son kişi sizsiniz. İfadeniz savcı nezdinde değerlendirilecektir. Verdiğiniz ifadeyi teyit etmeniz ya da detaylandırmanız istenebilir. Savcının hazırlayacağı iddianame bağlayıcıdır.
Kendinize hiç başka bir ailede doğsaydım hayatım nasıl olurdu diye sordunuz mu? Başka bir annenin çocuğu olmak hiç aklınızdan geçmedi mi?
Zeynep Hanım, kendinizi savunmak için gerekçe arıyorsanız şimdi sırası değil. Ayrıca bunları bana anlatmanın size hiçbir yararı yok.
Kendimi savunmak için değil, bana hak vermediğinizde farkındayım. Sadece Turna'yla iyi koşullarda ayrılmadık. Aklının bende olduğuna eminim. Ona iyi olduğumu söylemek isterim. Sadece bu. İyiyim. Eğer buradaysa... Burada değil mi? O burada.
Görebilir miyim onu? Sadece birkaç dakika.
Hayır.
Annesiyle gitmek istemeyecektir.
Efendim?
Turna annesiyle gitmek istemeyecektir.
Yedi yaşındaki çocuğun başka seçeneği yoktur.
Onun bir seçeneği oldu ama. Beni seçti. İsmini seçti.
Sağlık kontrolü nasıl geçti?
Çok iyi. Kolunda bir alçısı vardı. Kemikte sorun görünmedi, çıkardılar. Her şey yolunda gözüküyor.
Sence de her şey yolunda mı? Hmm. Tanımadığın insanlarla konuşmuyorsun demek. Tamam. Tanışalım. Benim adım Sinan. Senin adın ne?
Benim adım da Turna.
Beni seçti. İsmini seçti.
Hadi gel, odamız şuradaydı. Çok mu kaşınıyor? Ama bak kolun iyileşmiş işte, doktor amca öyle dedi. Hem alçın alınınca daha rahat etmedin mi?
Bilmem.
Önce tost, sonra lollipop. Anlaştık?
Ben aç değilim.
Benim kızım da akşam bu saatlerde sütünü içmezse surat asıyor. Acaba sen de öyle mi yapıyorsun? Tabii benim kızım senden biraz daha küçük. Küçük kızlar nasıl olur bilirsin.
Çok mu küçük kızınız?
Senden küçük.
Şu kadar mı mesela?
İşte sayılır hemen hemen.
Şu kadar mı?
E işte. Hadi soğutmadan tostumuzu yiyelim. Efendim? Evet, burada yanımda. Öyle mi? Tamam, hazırız biz. Anlaşılan hemen tostumuzu ve sütümüzü bitirmemiz gerekiyor. Annene kavuşacaksın çünkü.
Anneme mi?
Evet, ama polis kuralları gereği tostunu ve sütünü bitirmeden annene kavuşamıyorsun.
Polis abla. Bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Sizde tarak var mı?
Tarak mı? Bulurum, niye?
Annem gelmeden saçımı tarayacağım. O yokken üzüldüğümü anlamasın diye.
Tamam, tararız.
Hı.
Ama yavaş ya, boğulacaksın.
Savcı gerek görürse yeni ifadenize başvurabilir. İstanbul dışına çıkmak zorunda kalırsanız emniyete önceden bilgi vermelisiniz. Okuyun, imzalayın lütfen.
Ah, ah. Ay oğlum şey Zeynep Güneş'i götürüyorlar mı? Ben annesiyim oğlum, o yüzden soruyorum. Götürüyorlar mı?
Daha değil, bir görüşmesi var.